Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Valir oynuyorum. Karşı takıma böyle Gatot'lu, Alucard'lı falan filan pikler çekilince ben de hem kendimi koruyabilmek hem de takımı birazcık coverlamak adına bunu aldım. Gerçekten güçlü bir büyücü kendisi. Hem rakibi çok fazla kanser edebiliyor, hem hasarı iyi, hem de kendini koruyabiliyor. Ultisinde de saflaştır özelliği var. Yani Valir'i aldığınızda hem saflaştırınız oluyor hem de fiskeniz oluyor. O yüzden Valir'e ekstra gidip de saflaştır falan girmeyin arkadaşlar. Aman diyeyim. Öyle çok görüyoruz. Gerek yok. Ultisinde zaten saflaştır var. Herhangi bir CC geldiğinde, slow geldiğinde basarak oradan kaçabilirsiniz. Sonrasında zaten hem skill'leriniz büyüyor, genişliyor range'i. Güzel bir şekilde o fight'ı domine edebiliyorsunuz. Tercihim her zaman fiske oluyor. Fiske ile oynayabilirsiniz rahat rahat. Bence ona saldır. Bak bence saldır. Saldır canını yediğim, saldır. Saldır diyorum, beleşkili kaçırıyorsun. Tamam, orayı da aldık. Aşağıya bir önlü arkalı gank atalım. Haydi bakalım Laylacık. Burada mısın? Yo. Adam kaçmış. Bizim çocuk. Tam bu fırla bastı. Bunu ben bir yakalarsam bir kere. Q'ları yemeye bir başlarsa ondan sonra ocağını söndürürüm onun. Ama at gibi koşuyor birader. Şunun hıza baksana ya. Bana skill tutturmaya çalışıyor milyonlardan ama yemezler. Tamam, geleyim kaplumbağaya. Ama önce tankımıza yardım edelim. Okey. Alabiliriz Tosbağa'yı. Lordlarda ve kaplumbağalarda arkadaşlar ilk skillimiz devamlı resetleniyor. Bilginiz olsun. Şuraya şunu sallayayım. Bilginiz olsun. Lordlara ve kaplumbağalara acımayın. Q'ları yükleyin.
Geliyoruz, geliyoruz. Yoldayız, yoldayız, yoldayız. İyiyiz, fenayız. Çok iyi. Sal. Nice. Evet, ilk eşyamız tabii ki de buz değneği arkadaşlar. Onu zulüm çektireceğim şimdi, bekle. Çektiremedim. Alucard'la şaka olmaz dedikler. Doğru. Doğru. Dayı şu hero'yu bir türlü çözemedim ya. Bendeyken güçlü ama bir CC'de yatıyor. Milletteyken de ölmüyor. Çok güzel. Ya bu canlandır kaç saniyeymiş? Yazmıyor da. Her bastığımda adama canlandırı var. Gelirse Xavier gelecek soldan. Angela da şuradan desteğe gelir. Okey. Aslında onu keseriz ama kim vuracak gidip de? Kanka vuracaksınız mı artık? Adamın canı bir la. Allah Allah. Beleşkili hiç istemiyor bizim takım. Hele Dairot. Adamın ismi Husyavuti. Ne demek olduğunu bir videoda görmüştüm. Söylemek istemiyorum şu an. Kürtçe bir şeymiş. Anlamı garip bir şey.
Şunu bir alalım. Bunu seviyorum ben. Dur.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Hemen at gibi koşmayı çalıştırdı. Hazır hissediyorum. Oğlum ne kadar çok ulti atıyor Zavir. Oynarız ona, oynarız ona. Gel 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 gel. Kaptır onu. Her türlü ölecek zaten. Alabiliriz. Mesela bunu şey olarak kullanabilirsiniz. Örneğin Tosba çıktı, Lord çıktı ve stack'iniz yok. Anlık hemen stack'e ihtiyacınız var. Stacklemek için iki vuruş atabilirsiniz hemen Turtle'a, Tosba'lara, Lord'lara. Hemen iki stack'iniz olur. Sonra fight'lara katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu da ince taktiklerden biridir. Yandı o cayır cayır. Ama ben de öldüm. Yakmaya öldüm değil mi? Evet. Yakma olmasaydı belki kaçma şansım vardı. Güzel fiskeledim çünkü ama. Oldu mu yana yana can veriyoruz. Yapacak bir şey yok. 8 dakikada 0 yardım diyor. Angela report diyor. Türk eşittir dog mu? Türklere yeniliyorsun kardeşim. He? Ne olacak o zaman? Artiste bak. Hem bizim server'a çökeceksin, bizim server'a geleceksin. Bu ne? İranlı değil mi bu? Ya İranlı ya da Suriyeli. Köpek dediğin adamlar besliyor seni. Geri zekalıya bak. Bunları var ya, bunları. Şimdi bir şey diyeceğim ama hiç yeri değil. Hiç sevmiyorum ya. Ne kadar nankör bir insanlar.
Bir kule yıktı.
Koş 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 koş. Muhtemelen şuralara bir yerlere atlayacak bizi görünce.
Kuleniz saldırı altında.
Angela benim moralimi bozmaya başladı bak. Harbi diyorum.
Lord'a saldır. Kuleniz yıkıldı.
Güzel.
Takımın lordu katletti.
Kanka vuramıyorum.
Katledildi.
Süper, onu da kestin. 10 numara 5 yıldız. Nice. Uzamadı, kazandık. Temiz maç. Oyunun belki de en kanser büyücülerinden bu Valir. Yani doğru oynayanın elinde oldu mu? Hele bunun o tipleri var arkadaşlar. Oyunda bir yerlerde gizli bunların o tipleri. Denk gelmezler, anladın mı? Böyle denk geldin mi de adamı süründürürler. Hiçbir yerde göremezsin Valir oyuncusu he. Böyle sanki onları görmek %1 ihtimal gibi bir şey. Ama bir oynuyorlar, benim karşıma geldi. Öyle Valir o tipleri geldi. Yarı tank kasıyorlar, yarı AP kasıyorlar. Ne ölüyor ne öldürüyor ama süründürüyor adamı. Öyle sıkıntı işte, alıp oynayabilirsiniz. Siz de deli bir sapık Valir oyuncusu olabilirsiniz arkadaşlar. Gayet etkili çünkü. Buraya kadar geldiyseniz videoyu beğeni atarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki maçta görüşürüz. Tekrardan selam arkadaşlar. İkinci maç. Tank oynuyorum yine. Minotaur'u aldım. Bayağıdır videosunu çekmiyorduk. Çünkü pek oynadığım şampiyonlardan biri değil son zamanlarda. Ben de öyle bir anda elime çarptı, gözüme çarptı. Bir alayım oynayayım dedim. Karşı takıma da gider mi gider. Eleman Hylos almış. İsmi de At Adam. Şimdi konuşurken deminden beri dikkatimi çekiyor Hylos. Adam Hylos almış. İsmini de At Adam yapmış. Yani ne diyor biliyor musunuz? Ben diyor sapığım diyor. Ben diyor sapık gibi adamı kovalarım, yapışırım diyor. Ben bunu okuyorum yani isminden. Onun dışında yine kanser piklemişler. Nanaları var, Arlotları var. Ama ben bizim takımın daha güçlü olduğunu düşünüyorum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
O ne kardeşim öyle? Ne çalıyor öyle?
Savaş alanına ulaşacak.
Birader Discord'dan da aramazsınız be.
Minyonlar doldu.
Karşı üçlü iyi demiş. Kimmiş o karşı üçlü? Roger'dır. Ixia'dır. Ve Arlott'tur. İsimlere bakarak ufak bir analiz yaptım sadece. Telefonu şu an robota tutuyorum arkadaşlar. Uğultu sesi gelebilir. Birazdan soğur zaten. 2-3 dakika sonra çekerim. Şöyle kasmadan birazcık oynayalım. Hemen bakayım mavisine. Mavide bir atak var. Atadan bunu hazırlamaya çalışıyor. Güzel de girdik fakat beni yiyeceklerdi burada. Bence orayı alabilirsiniz. Çok güzel. Hatta dönüp gelebilirim tekrar. Canlarım size ufaktan. Hemen bir base patlatacağız. Bir tane de şunu alalım. Evet, birazcık çekeyim telefonu şimdi. Farm kaçırmak istemedim. Mantıklı olan o kardeşim. Çok iyisin. Tam burada bekleyeceğim. Sanıyorum ki gelmezler buraya. Ya da uzaktan gelip çarp deneyebilir. Çok iyisin kardeşim.
Saldır! Kaplumbağayı katletti.
Bu çocuğa oyun yapacaklar belli. Ulan ne ısrarcı adamsın ya. Neyse güzel kestik sonuçta.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Bekle.
Vallahi yerim güzel. Olur da X'ye fazla bir açılma eğilimi gösterirse halledecek. Bence taş şurada bekliyor. Oğlum yarıcan attım lan adama tank halimle.
Ulti hazır değil.
Kayıp. Düşman kayıp.
Ben de atayım. Her sesten düşman kayıp atıyoruz. Umarım anlaşılmıştır.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Kanka keseriz la bunları. Ha oyna bunu oyna. Gelirlerse ulti basacağım. Ulan tank mıyım be? Tank mısın be Salvatore? Tam vaktinde. Nice.
Ulti hazır değil. Kaplumbağaya
Kanki. Bu adam da çok geri oynuyor ya.
Ulti hazır değil. Düşman kayıp.
Güzel.
Ulti hazır değil. Takımın kaplumbağayı katletti. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Vallahi burayı basarlarsa her türlü oyunumu yaparım. Çok açık söyleyeyim, burayı mahvederim yani.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kayıp.
Kanki midi mid mid.
Geri çekil. Düşman kayıp.
Nice hocam. Bu şey çok vuruyor nana.
Takımın bir kule. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Vallahi base atmama gerek yok. Canımız doluyor zaten bir şekilde.
Katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Okey.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan.
Vay be. Kankiler bak mid gitmesin, adamlar mid'e çok baskı atıyor ya. Çok iyi.
Ulti hazır değil. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Ulti hazır değil.
Kanka uç.
Ulti hazır değil. Takımın bir kule yıktı.
Şu Vahamat arası nerede? Gelecek, vuracak, geri çıkacak. Adamı böyle yerler kardeşim. Çok iyi.
Bir kule yıktı.
Bize de böyle tank oynayan çıkacak mı yakında acaba ya?
Lord'a saldır.
Kendimi övmek için demiyorum birader ama az çok şu kadarcık tank oynasalar şu oyundakiler gene yetecek ya. Ondan sonra ne kadar zevk alırım altın oynamaktan, jungle oynamaktan. Bir geliyor bizim tanklar. Oyun kuran yok, görüş veren yok, ekstra oynayan yok.
Geri çekil.
Belki sen olabildiğince koruruz ama.
Ulti hazır değil.
Tamam sen ölme ama. Sen ölme. Öldün.
Düşman 2'de 2 attı.
Kaçlık shutdown aldı? İyi bari çok almamış. 3-0'lık shutdown o kadar da gold vermez.
Düşman katledildi. 2'de 2. Buraya kadar.
Okey, sıfır sıkıntı. Vahama tarımın bitmesine çok az kalmış. Hem bir de bunun %10 bekleme süresi varmış. Bak bu güzel. %10 bekleme süresi işimi görür.
Efsanevi.
Kesemez ki Edith'i. İkisinin de bütün kaynakları olsun. Edith Roger'ı havada, karada, denizde, her yerde, çamurda, batakta, çatakta her yerde keser. Çok güçlü bir şampiyon.
Savaş büyüsü hazır. Geri çekil.
Nereye tüküreceksin?
Katil. Takımın lordu katletti.
Ya çocuk artık beni bırak, beni ultileyip durma ya, yeter. Lan bırak artık, bırak. Güzel zıplattı.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Onu da kesersiniz, fiske yok onda. 10 numara.
Takımın bir kule yıktı.
Yarışmacımız Yaşar Arlot, haydi bakalım. Yok. Var mı? Yok. Oğlum kurt adam ne çok riv riv yaptın kardeşim ya. Amma çok konuştu ya. Bir de böyle sürekli genele konuşan insanları hiç sevmiyorum. Takımın içinde bir sorun yaşıyor mu? Tamam. Takımına konuş. Ne yapıyorsan takımına yap. Şey istiyorlar, ilgi istiyorlar. Hani ben şimdi iyi oynuyorum, takımım kötü oynuyor. İşte ben ne yapayım gibisinden ufak ilgi bekliyorlar herhalde. Başka niye karşıya yazsın? Bize ne oğlum? Biz yenmeye <laughs> girmişiz oyuna size. <laughs> Neyse arkadaşlar, güzeldi. Herkesin eline koluna sağlık.